Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Yani bir beldede bir kısım Müslümanların bu namazı kılmalarıyla diğerlerinin üzerinden yükümlülük kalkar. Müslümanların ölen din kardeşlerine karşı yerine getirmeleri gereken dini vecibelerin başında cenaze namazının kılınması ve bunun için gerekli hazırlıkların yapılması gelmektedir. Kadın olsun, erkek olsun yalnız bir kişinin bu namazı kılmasıyla farz yerine getirilmiş olur. Cenaze namazı Allah'a sena, Resulullah'a salat ve ölü için duadan ibarettir. Tebük seferine mazeretsiz çıkmayan münafıklarla ilgili olarak şöyle buyurulmaktadır. Onlardan ölen hiçbirinin cenaze namazını kılma ve kabrinin başında durma. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler ve fasık olarak öldüler. Bu ayet cenaze namazının farz oluşuna işaret etmektedir. Ayrıca Resulullah aleyhisselam bir Müslümanın ölümü üzerine bir din kardeşiniz vefat etmiştir. Kalkın onun cenaze namazını kılın buyurmuştur. Cenaze namazı hiç kılınmazsa o beldedeki bütün Müslümanlar sorumlu ve günahkar olur. Namaz kılmak mekruh olan üç vakitte, yani güneş doğarken, tam tepedeyken ve batarken cenaze namazı kılınmaz. Ancak bu vakitlerde kılınmışsa kazası da gerekmez. Kabristanda ve cami içinde cenaze namazı kılınmaz. Ancak imam ve cemaatin bir kısmı cami dışında, bir kısmı da cami içinde olarak kılmalarında bir mahsur yoktur. Namazı bozan şeyler cenaze namazını da bozar. Cenazede cemaat şartı olmamakla birlikte cemaat sayısı ne kadar çok olursa sevap da çoğalır. Hazreti Ayşe Resulullah'ın şöyle dediğini nakletmiştir. Bir cenazenin namazını 100 Müslüman kılarak hepsi ona şefaat dilerse kendilerine o kimse hakkında şefaate izin verilir. Cenaze defninde acele ediniz. Eğer bu ölü iyi bir kişi ise bu bir iyiliktir. Onu bir an evvel kabirdeki hayır ve sevabına ulaştırmış olursunuz. Eğer bu cenaze iyi bir kişi değilse bu da bir ferdir. Bir an evvel omuzlarınızdan atmış olursunuz. Naklettiğimiz hadislerden de anlaşılacağı gibi cenazeyi bekletmeden en kısa zamanda toprağa vermek gerekir. Ölü hakkında iyi ve kötü şahitliği Cenab-ı Allah kabul eder. Bu münasebetle ölüleri hayırla anmak sünnettir. Bir Müslümanın cenazesinde bulunmak herkese farz-ı ayın değilse mümkün mertebe çok sayıda cemaatin bulunması ölü için rahmet ve bağışlanma vesilesidir. Ayrıca cenazeye katılan Müslümana da çok büyük bir sevap vardır. Cenaze namazının kılınması için belirli bir vakit yoktur. Günün her saatinde cenaze namazı kılınabilir. Ancak zorunlu olmadıkça kerahet vakitlerinde kılınması uygun değildir. Hazırlanmış olan bir cenazeyi bekletmeksizin namazını kılıp çabukça defnetmek daha uygundur. Bununla beraber daha çok cemaatin katılması, ölen kişinin akraba, eş, dost ve komşuları gibi hukuku bulunan insanlara ölüm haberini duyurup son görevlerini yapmak üzere cenaze merasiminde bulunabilmelerinin sağlanması amacıyla cenaze bir süre bekletilebilir.
Cenaze namazı rükû ve secdesi olmayan bir namazdır. Cenaze namazının rükünleri kıyam ve tekbirlerdir. Cenaze namazında taharet, kıbleye yönelmek, setri avret, vücudun örtülmesi gereken yerlerini örtmek ve niyet gibi şartlara riayet edilir. Namazı kılınacak cenazenin Müslüman olması, yıkanıp kefenlenmiş olması, cemaatin önünde olması gerekir. Ayrıca Hanefi ve Malikilere göre bedeninin tamamı veya yarıdan fazlası yahut başıyla birlikte en az yarısı bulunmalıdır. Şafilere göre ise kişi ölüp de bir tek uzvu bulunsa bile cenaze namazı kılınır. Nitekim ashab, ölen ve sadece eli bulunan bir sahabenin namazını kılmıştır. Canlı olarak doğup ölen çocuk yıkanır ve cenaze namazı kılınır.